Devletimizin ulu hatunu, hanedanımızın görklü ziyneti. Senin gibi birine yapılacak şey mi bu?
Sen ne dersin Mevdud?
İsmet Hatun'u derim. Ağam Sultan'la ömür boyu birliktelik edeceklermiş. Benim aklıma gelenler senin de aklına gelmiştir muhakkak. Sen ki Büyük Selçuklu'nun melikesi. O börüler daha dün sizin eşiğinize baş eğerdi. İsmet Hatun kim ola ki Ağam Sultan'la ömür boyu birliktelik ede? Hem de sen varken.
Sence ben bunu sineye çekip kabul eder miyim? Elbet var bir bildiğim.
Ha işte. Bildiğin neyse yap. İş işten geçmesin sonra. Ha bir de ola ki İsmet Hatun Ağam Sultan'a bir veliaht verirse bu sarayda hükmün kalmaz. Bilesin.
Nurettin Zengi birlik olmayı teklif etti.
Birlik. Kardeşim Mevdut'la birliğiz işte. Daha ne ister?
Sizinki gibi değil. Bir ömür birlik olmayı teklif etti.
Ne demek abla bir ömür birlik?
Abla hatun. Aklıma düşen şey değil, değil mi?
Ben sadece onun teklifini söyledim. Gayrı siz ne düşünürseniz düşünün.
Hele. Akıllı Nurettin Zengi'ye bak hele. Beni kendine kayınço edip gücümü arkasına alacak ha. Karategin yer mi? Geya seninle birlik olup obamızı itaat ettirecek. Bak hele. Ben böyle bir şeye müsaade etmem abla hatun.
Ben Sultan Nureddin'le birlik olunca bütün beyler saf değiştirecek. Mevdut'la sizin de oyunlarınız bozulacak tabii. Seni asıl sinirlendiren de bu.
O herif yıllar önce sana neler etti unuttun mu? Ömrünü çalmış biriyle bir ömür birlik mi olacaksın? Buna he mi dedin?
Henüz cevap vermiş değilim. Bekledim ki yolundan dönesin. Ama gördüm ki döneceğin yok. Böyle giderse börülerin sonu perişan olacak.
Bana böyle gözdağı veremezsin abla hatun. Ben ne yolumdan dönerim ne de Nurettin Zengin'in bu teklifine he derim. Bana ablam üzerinden oyun edecek ha. Ben onun oyununu bak gör nasıl bozuyorum.